Ben de göreceğim. He, babayı da yanında verirler, bekle sen. Ha, run out of shots al sana. <laughs> Al. Al, gösterdiler sana. Oyunun sonunu.
Gel gel şeye gel. Çık oyundan çık.
Hı. Oyundan çık derken neye çıkayım ya? Direkt mi?
Direkt çık ya.
Bir dakika dur, şu yayını falan kontrol etmem lazım. Bundan sonrası Allahu Teala'ya emanet. Hadi bakalım.